Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına, bir ağaç bulursun. Tellersin, kullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün, köpülmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elde? Çın çın ötüyor yüreğimi kökümde, şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı. Vermesin böyle bir yalnızlığı.